Yeni pafta oluştur komutuna tıklayın. Pafta ayarları diyaloğunda kağıt seçimi olarak serbesti seçin. Genişlik değeri için 450 mm, yükseklik değeri için 1200 mm girin. Sınır çizgisi bölümünde göster ve yazdır seçeneklerinin işaretini kaldırın. Tamam butonuna tıklayın. Paftanız oluştu. Zemin kat sayfasına geçin. Yeni pafta bloğu dörtgen komutuna tıklayın. Akslarınızı içine alacak şekilde sol üst köşeye farenin sol tuşu ile tıklayın. Sonra sağ alt köşeye tıklayarak blok sınırınızı oluşturun. Referans noktası olarak A aksına tıklayın. Blok adına zemin kat, ölçek değerine 50 girin. Kontur çiz seçeneğinin işaretini kaldırın. Tamam butonuna tıklayın. Zemin kat pafta bloğu tamamlandı. Birinci kat sayfasına geçin. Yeni pafta bloğu dörtgen komutuna tıklayın. Akslarınızı içine alacak şekilde sol üst köşeye farenin sol tuşu ile tıklayın. Sonra sağ alt köşeye tıklayarak blok sınırınızı oluşturun. Referans noktası olarak A aksına tıklayın. Blok adına birinci kat, ölçek değerine 50 girin. Tamam butonuna tıklayın. Birinci kat pafta bloğu tamamlandı. 1-1 kesiti ve G1 görünüşünü de pafta bloğu olarak kaydedin. Pafta sayfasına geçin. Farenin sağ tuşuna tıklayın. Pafta bloğu ekle satırını tıklayın. Zemin katı seçip tamam butonunu tıklayın. Yerleştirmek istediğiniz noktaya farenin sol tuşu ile tıklayın. Zemin kat bloğu yerleşti. Pafta bloğu ekle satırını tıklayın. Birinci katı seçip tamam butonunu tıklayın. Yerleştirmek istediğiniz noktaya farenin sol tuşu ile tıklayın. Birinci kat bloğu yerleşti. Farenin sağ tuşuna tıklayarak pafta ayarları komutuna girin. Yükseklik değerini 260 cm olarak değiştirin. Tamam butonuna tıklayın. 1-1 kesiti ve G1 görünüş pafta bloklarını paftaya ekleyin. Pafta tamamlandı.